Sonra çekildim bir kenara, seyrettim bütün olup biteni.
Baktım kimde ben ne kadarım, kim bende ne kadar kalmış diye.
Aylacığım, ne güzel şarkılar söylerdiniz anneciğinle.
Benden güzel söylerdi o. Başlardı bir anda şarkı söylemeye.
Kevmin bir kızı Aylam, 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 Aylam.
Öyle. Atıştığımızda filan. Çok ararsın beni, çok.
Ay nur içinde yatsın Şükrancığım ilahi.
Bir aile yadigarı broş varmış.
Şükran Anam ağzıyla söyledi. O broş Ayla'nındır diye.
Kim alacak canım? Şurada biz bizeyiz.
Ay bir sürü insan girdi çıktı bu eve.
Kardeş, kardeşe küser mi?
Arıyorum anne. Çok arıyorum.